Anlatsana Fatih Terim. Sen bu gruptan Taylanlarla, Çıkıldavlarla, Morutanlarla, Yedlinlerle bu gruptan nasıl namağlup lider olarak çıktın? Lütfen ama lütfen anlat bize. Okan Buruk, Fatih Terim'in elinde Osimhen'ler yoktu. Torreira'lar yoktu. Sanchez'ler yoktu. Ama yine de bu adam bu gruptan lider olarak çıktı. Lider. Sen Alkmaar'ı yenemiyorsun. Riga'yı yenemiyorsun. Kiev'i yenemiyorsun. Young Boys'u, Sparta Prag'ı yenemiyorsun. Elinde Osimhen'ler var. Mertens'ler var. Torreira'lar var. Ama yine de yenemiyorsun. Biz boşuna Okan Buruk Avrupa seviyesinde bir hoca değil demiyoruz. Demiyoruz biz boşuna. Demek ki bizim bir bildiğimiz var. Bizim bir gördüğümüz var. Geçmişte söyledim ve yine söylüyorum. Okan Buruk bizim başımızda olduğu sürece biz Avrupa'da başarı falan göremeyiz.